Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma ve bahçeme. Nasılsınız arkadaşlar? Ben bugün inşallah soğan yeri kazacağım. Burası da yol kenarı olduğu için arkadaşlar çok ses var, araba sesi. İnşallah buraya soğan dikeceğim. Böyle bugün bahçe kazmaya geldim arkadaşlar. Bugünkü kameramanım da minik. <laughs> Minik dedim, kaç yaşındasın?
<laughs>
Kaç? Paşa?
Önce kendimi tanıtayım. Emin Bahadır. Emin Rüştü Bahadır.
Kaç yaşındasın paşa?
İsmim ya işte 11 yaşındayım. 12'ye gireceğim bu sene.
Oo maşallah. Maşallah büyümüşsün. Evet, ablasına yardımcı oluyor. Şöyle taşlarını da ayıklayalım.
Yani vazifemiz.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar soğanlar, bayağı bir soğan var dikilecek. Hep çillendi.
Bir de burada şey yapmak zor biraz.
İnşallah. Gerçi yetişmez oruca kadar ki.
Ekmek. Ya herhalde yazın görürüz mahsulü.
Biraz sonra çıkar da. Biraz taşlı.
Şuradan da görüyorsunuz. Bol bol taş.
Şöyle maydanozları da göster.
Şuradan da.
Arkadaşlar az ver göstereyim bir maydanozu.
Buyurun.
Arkadaşlar bakar mısınız da iki gün mü ne oldu gelmeyeli? Harika. 2 gün önce çekmiştim videoyu. Çok güzelleşti maydanozum. Evet. Beni çeken yakışıklı. Kanalı varmış. Tanıt bakalım kanalını.
Arkadaşlar ismi Video Kaseti YouTube kanalı. Çocuklara güzel ve güvenli bir YouTube sunmak için başladık buna. Bir kuzenim daha var. O kuzenimle beraber çekiyoruz. Abone olup ve beğeni yaparsanız bir de yorum.
İsmini söyle. İsmini söyle.
Öp de yanında yat.
İsmini söyle.
İsmim Emin Rüştü.
Kanalın ismi ne paşam?
Video Kaseti YouTube kanalı.
Ha, öyle mi?
Böyle otantik bir isim bulalım dedik.
Hayırlı olsun inşallah.
O yüzden.
İyi, hayırlı olsun. Ha, şimdi sen beni geç.
Teşekkürler.
Çekebilirsin. Geç bu tarafa bir tane. Biraz daha kazalım. Ara verelim. Biraz da yukarısını bellerken kazarız.
Bu arada bu yaptığımız şeyin ismi de belleme arkadaşlar.
Yok bu belli, bu değil. Bu çapa aşkım. Şu ben öyle Ebrar öyle değil diye sana dedim.
Evet işte çapalıyoruz.
Şu yukarısını belleyeceğiz.
Şu yukarı.
Heh.
Şu yukarı.
Şimdi burayı böyle çapa yapıyoruz.
Şuraları.
Soğanların yerine arkadaşlar. Böyle.
Şengül ablamız her zamanki gibi işi öyle bir sarılmış ki
<laughs> Değil mi? Oluyor mu? Nasıl oluyor?
çok güzel oluyor. Buradan da görünüyor zaten.
Arkadaşlar, genç kız gene yapardık biz bunları. Böyle çapa işini. 26 yıl sonra <laughs> gene başladım yapmaya. 26 yıldır yapmıyorum.
Yani zaten kaderinde olan şey yapmıyor ki, bırakmıyor peşini.
Çok seviyorum.
Köylerde hala 38-68 yaşındaki kişi, kadınlar bile hala çalışıyor mesela.
Paşam ben çok seviyorum böyle de uğraşmayı.
Ya biraz yorucu.
Şimdi biraz da bel yaparken göstereyim. Bir de çeke çeke gideyim şöyle. Arkadaşlar, karalahanaların çiçeklerine göre bakar mısınız? Çok güzeller. Şöyle. Nasılsın prenses?
İyi. Bak zaten ismi prenses.
Dur az. Evet bak çocuklar, bunları kopartmayın tamam bir tanem. Bunlar tohum olacak. Tamam mı? Evet arkadaşlar. Gelincik otu. <laughs> Çocuklar. Evet arkadaşlar, harika. Bahçem çok güzelleşti. Evet, güzelliklere bakar mısınız? Bunlar da bezelye güzelliklerim. Harika bezelyelerim var arkadaşlar. Hepsi saklanmışlar. Bunlardan yemek yapacağım inşallah. Çok güzeller, çok. Bakar mısınız? Saklanmışlar. Bizi göremesin ablam diye saklandınız. Bakar mısınız arkadaşlar? Bezelyelerim çok güzel, çok. Yerim ben onları. Çok. Oh. Bakar mısınız? Minnak minnaklar. İşte burada da var. Oh, şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. Kurban olurum ben sizi verene. Kurban olurum. Bak buraya da saklanmış. Çıkın bakalım meydana. Arkadaşlar şu güzelliğe bak. Bunlar kar yağınca beni üzmüşlerdi ama. Tekrardan güzelleştiler arkadaşlar. <gasps> Ne kadar şükür etsek az Allah'a. Allah'ın verdiği nimetlere. Ebrar'cığım. Ebrar, arkadaşlara söyler misin? Benim kanalıma ne yapsın?
Ben çekebilir miyim? Ben çek. Çok sıcak.
Söyler misin? Ne yapsınlar?
Arkadaşlar annemin kanalına abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
<laughs>
Ben ezber öğrendim.
Bir sürü solucan bulduk be.
Evet.
Ben bunu ezber öğrendim.
Ebrar da oyuncağıyla gelmiş. Bak buralara dikkat edin.
Ben öğrendim.
Duydun mu?
Çok güzelleşti arkadaşlar bahçem. Çok mutluyum. Çok mutluyum, çok. Gel canım gel, beni sen çek gel. Arkadaşlar şu güzelliklere bakın arkadaşlar, size de yaşatayım bu güzellikleri. Allah emeğimin karşılığını veriyor. Biraz da belliyim canım. Gel. Heh.
Ben de devam ettirdim biraz giriyoruz.
Gel. Gel gel.
Biraz orayı.
Arkadaşlar buraya da inşallah çalışıyor ha, devam. Durdurdun mu yoksa?
Hayır.
Arkadaşlar buraya da fide ekeceğim inşallah. Domates, biber, patlıcan, bamya, tohum ekeceğim. Her şey. Yerini hazırlıyorum inşallah. Böyle. Hoppa. Böyle uğraşıyorum.
Buradaki solucanları da tavuklara yem ederiz artık.
Kaç dakika olmuş canım benim?
7 dakika.
Evet. 10, 11 dakika oldu mu? Ara vereyim. Arkadaşlar inşallah buraya tohum ekeceğim.
Bunlar da büyüyecek.
Tohumlarımı. Evet.
Fidan olacaklar.
Tohum ekme zamanı geldi çünkü. Güzel çekebiliyorsun değil mi canım?
Çekiyorum, çekiyorum.
Hadi bakalım göreyim bir kameramanlığını. Bir kere Ebrar'a çektirdim. Allah! Sallaya sallaya çekmiş kamerayı. Hoppa! Heh, şöyle. Ah. Arkadaşlar bezelyelerimin ürününü görmeye başladım. Bir haftaya kadar toplanır.
Acaba diyorum şuralara da, şuralara arkadaşlar, şuralara şöyle.
Baklalar da olur.
Şuralara da şey mi eksek? Çiçek.
Çiçek de dikiyor. Ha buraya ben çiçek tohumu da ekeceğim. Çiçek tohumu da var.
Var mı?
Evet.
Güzel olur, güzel. Şengül ablamız harıl harıl çalışıyor.
Evet. Çalışırsan oluyor. Çalışmasan bak çalıştım.
Çalışan Allah veriyor ya.
Çalıştım, yaptım, oldu. Baklalarıma bakar mısın? Bunlar da bir haftaya beri olursalar.
Bir daha göster Şengül abla.
Oh yoruldum. Çiçekteler. Ama bir türlü olamadılar bunlar ya. Çok tatlılar ama. Böyle bile kalsa çok güzeller.
<laughs> Yani.
Böyle. 10 dakika olunca bana ver. Tamam mı?
Hoppa. Arkadaşlar fideleri ekince büyürken de göstereceğim sizlere inşallah. Hoppa. Hoppa diye diye belli yok. Ne yapayım?
<laughs>
Bizde buna bellemek derler arkadaşlar.
Bizde de derler Erzincan'da.
Hoppa. Ah. Buna da Bunun adı da maşlama.
Ebrarcığımız da geldi.
Merhaba. Anne bugün ne yapıyorsun?
Bugün böyle buraları fide ekeceğim aşkım.
Aa, fide derken ne diyorsun?
Tohum ekeceğim, tohum.
Ben yiyeceğim.
Şimdi değil ama yerini hazırlıyorum. Ondan sonra yazında domates, biber.
Of, <laughs> domates, biber.
Domates olsun ama.
Mangala koyar yerik.
Afiyetle yiyeceğiz hep beraber.
Onlar mangalda Şeyler değil, ek yapılmıyor burada. Burada domates, patlıcan falan yapılıyor.
Hep beraber. Piknik yapacağız burada. <laughs> Tamam mı çocuklar?
Evet, ilk önce masadan geçsin şöyle.
Toplayacağız, piknik yapacağız.
Çok da güzel olur ya.
Olmasın, bu dümdüz olsun, ondan sonra yaparız. Dümdüz olsun. Ay dümdüz olacak bu. Hani burası tamamen dümdüz olacak.
Evet aşkım, düzelteceğim.
Merhaba arkadaşlar bu arada.
Burayı düzelteceğim.
Evet.
Oluyor mu Ebrar? Şuradan geç aşkım.
Ebrar'ın kanalına da abone olmayı unutmayınız.
İki kanalım var, ikisini de.
<laughs>
Ay geç şu tarafa.
Bekle. Kırmızı balonumu alacağım. Geçebilir miyim? Şuradan geçeyim.
10 dakika oldu mu canım?
10 dakika 11 dakika oldu şu anda.
Ha tamam o zaman. Ver şimdi şu şeyleri. Ha neyse bize göstermeden şuraya bir yere çekelim, veda edelim.
Bu ne?
Bakla. Az bir geri git, geri git canım, şuraya git.
Baklava canım çekti he.
Ebrar da her bakla demekte. Bakla. Şöyle. Gel Ebrar. Buraya geç, buraya. Şöyle baklaları alarak.
Nereye geçeceğimi şaşırdım.
Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Beğeni atın.
Desteklerinizi bekliyorum.
Lütfen kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Niye Çocuğu <laughs> konuşurken kestim.
<laughs> Kusura bakma Şengül abla.
Annemin kanalına abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Kafamı karıştırdım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizin desteklerinizi bekliyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Yorum yazmayı, like.
Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.